Mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Hep birlikte tadı Osmanlı'ya dayanan çok eski ve yöresel bir lezzet olan ıslama böreği hazırlayacağız. Öncelikle mahallemizin yufkacısından iki adet yufka alıyoruz. Hatırlatmak isterim, bu iki kişilik bir börektir. Ve fırınımızı açıp iki yüz dereceye ısıtıyoruz. Diğer bir tarafta bir adet large boy yumurtayı, bir yemek kaşığı tereyağı, iki yüz gram beyaz peynir ya da lor peynirini ve böreğimizi ıslatmak için su hazırlıyoruz. Sonrasında yufkamızı sekiz eşit parçaya bölüp tezgahımıza alıyoruz. Sonrasında yumurtanın sarısını bir kaseye ayırıp yumurtanın akı, tereyağı ve beyaz peynir bir kapta güzelce yoğuruyoruz. Malzememizi yoğurduktan sonra bir fırın tepsisini güzelce ayçiçek yağı ile yağlıyoruz. Sonrasında yufkamızın içerisine bu şekilde peynirimizi yerleştiriyoruz. Bir serçe parmağının yarısı inceliğinde olacak şekilde peynirimizi yufkamıza yerleştiriyoruz. Kendi halinde sarıp kalan ucu suya daldırıp çıkarıyoruz. Ucunu suyla yapıştırdıktan sonra gül böreği motifinde sarıp hazırlamış olduğumuz suyu da güzelce beş saniye kadar tersli yüzlü ıslatıyoruz. İyice ıslandıktan sonra açılmamasına dikkat edelim. Biraz süzülmesine bırakıp yağladığımız tepsiye alıyoruz. Ve işte bütün böreklerimizi sarıp hazırladık. Şimdi üzerlerine yumurta sarısını sürüyoruz. Yumurta sarılarını iyice sürüp yedirdikten sonra üzerlerine çörek otu serpip fırına veriyoruz. Takribi yirmi beş dakika yüz doksan dereceye aldığımız fırında pişiriyoruz. Burada pişerken neden ıslatma börek olduğunu anlayacaksınız. Ve böreklerimizde gördüğünüz üzere bir kabarma, bir şişme olacak. İşte bu sebeple halk arasında eskiden beri ıslatma börek olarak bilinen bir böreği gül böreği olarak biliyoruz.
İşte böyle şiştikçe içi yumuşak, dışı kıtır kıtır çok lezzetli olacak. Ve gördüğünüz üzere hiç dağılmadan, şekli bozulmadan güzelce kızaracak. Ve böreklerimiz şişmeye ve kızarmaya devam ediyor. Ve fırınımızı kapatıp kızarmış böreklerimizi yavaşça alıp ocağımızın üzerinde dinlenmeye bırakıyoruz. Ve işte Osmanlı usulü hazırlanan Gül böreği adıyla bilinen ıslatma böreğimiz hazır. Bu çok yumuşak ve lezzetli ve bir o kadar gösterişli böreğimizi beğeneceğinizi düşünüyorum. Afiyetler olsun.